Ne istiyorsun anlamıyorum. Bu ne bitmez tükenmez, ne anlamsız, ne pis nankörlük! Her şeyim, her şeyim emrinde! Dünyanın en iyi imkanlarını veriyorum sana! Ah, ah! Ne yaptım ben sana? Sevgiden başka ne verdim? Ne istiyorsun benden? Söyle bana!
Hiçbir şey istemiyorum senden, rahat bırak beni!
O zaman kulaklarını aç, iyi dinle beni! Rahat kalmaktan anladığın o serseri arkadaşlarınla esrar çekmekse bir daha yüzlerini göremeyeceksin!
Karışamazsın sen bana! Çocuk değilim ben!
Öyle bir karışırım ki şaşar kalırsın!
Babam gibi esir alamayacaksın beni! Önüme elbiseler, kürkler atarak, Mercedes araba alarak benliğimi satın alamayacaksın! Yedirmem kendimi sana!
Babandan dolayı hala beni suçluyorsun değil mi?
Ölünceye kadar suçlayacağım!
Gerçekleri bilmeden!
O gerçekleri ben sizinle yaşadım. Başından attın onu, kovdun! Daha yakışıklı, daha güzel, daha zengin birini buldun diye babamı kovdun! Evleneceğin erkek de aynı oyunu bir gün sana oynayacak. Hiç şaşma anne, sen bir alçaksın, alçak!
Ne? Alçak mı? Alçak sensin! Anne! Bunu! Doktor, tehlikeli değil ya.
Görünüşte basit bir sinir krizi. Bu yaşlarda olağan. Ama galiba uyuşturucu kullanıyor.
Evet.
Bir an bile yalnız bırakmayın. Bünyesi çok hassas. Alışırsa sonu çok kötü olur.
Yüzümü bile görmek istemiyor.
Hiç üzülme. Bu görev bundan sonra benim. Tamam mı?
Babandan dolayı beni suçluyorsun. Babanın intikamını güdüyorsun. Gerçekleri bilmeden konuşuyorsun.
Yalan. Yalan söylüyorsun.
Ben babana aşıktım. Hala seviyorum onu.
Yalan. Sattın onu. Kovdun. Benden ayırdın.
Yalan. Yalan. Yalan!
Evleneceğin adam aynı oyunu bir gün sana oynarsa hiç şaşma.
Dünyanın en güzel kızına en güzel gülleri getirdim. Doktordan özel izin kopardım. Akşama kadar seni gezdirebilirim. Emrindeyim.
Oh be, çıldırıyordum sıkıntıdan.
Hemen giyin, ben çıkayım.
Çok düşüncelisin.
Ne de olsa iyi geçinmeye mecburum seninle.
Annemle geçin yeter.
Peki nedir onunla alıp veremediğin?
Hiç. Tatlı şeylerden bahsedelim. Yarın da beni buraya getirir misin? Biraz koşardık.
Tabii.
Yarın mı çıkacak?
Evet.
Hiç sormadı mı beni?
Mesele yapma. Yarın gelince her şey değişir. Çok çok iyileşti. Sabah erkenden getiririm eve. Ona karşı biraz daha iyi davranmanı rica etsem. Annen o, yemin ederim çok seviyor seni. Sen tekrar eve döneceksin diye ne kadar heyecanlandı anlatamam. Ne olur bir evlat gibi davran ona. Benim hatırım için.
Konuşmuştuk kızımla.